CHP Bodrum İlçe Örgütü seçim çalışmalarına Maden İş Sendikası Yatağan ve Havalisi Şubesi Başkanlığı'nı yürütürken görevinden ayrılarak CHP Muğla Milletvekili adayı olan Süleyman Girgin'le devam etti.
İlçe başkanımız, evet.
Partililer çalışmalara sabah saatlerinde Konacık Sanayi Sitesi'nden başladı. Burada tek tek esnafları ziyaret eden Süleyman Girgin'e CHP Bodrum İlçe Örgütü Başkanı Recai Seymen ve Yönetim Kurulu üyeleri, Bodrum Belediyesi Meclis Üyesi CHP'li Cafer Doğan'la partililer eşlik etti. Vatandaşların dile getirdikleri sorunlara CHP heyeti, CHP'nin Yaşanacak Bir Türkiye programında bunların tek tek çözüleceğini söyledi.
Sevgili hemşehrilerimiz, Türkiye'nin kısa bir özeti nedir diye sorduğumuzda ülkemiz 6 milyon 200 bin işsizimiz var.
Öğleden sonraki programda Bodrum Belediye kademesi içinde çeşitli bölümlerde hizmet veren işçiler ziyaret edilerek kademenin bahçesinde kısa bir söyleşi gerçekleştirildi. Burada kısa bir konuşma yapan CHP Bodrum İlçe Örgütü Başkanı Recai Seymen şunları söyledi.
Milletvekili adaylarımızla alanda çalışmalar yapıyoruz. Bugün de arkadaşımız, milletvekili adayımız buraya gelince bir sizlerle bir merhaba diyelim dedik. Hem de işte partimizin bu dönem hem taşeronun sisteminin kaldırılması, asgari ücretin artırılması gibi bir takım vaatlerimiz var. Bu konuda size de bilgilendirelim dedik.
CHP Muğla Milletvekili adayı Süleyman Girgin, işçilere hitaben yaptığı konuşmasında ise şu ifadelere yer verdi.
Alın terinin ve emekçi halkın parlamentoda temsilcisi olmak adına yola düştüm. Şu anda da başkanlığı bıraktıktan sonra da Milas'taki iş yerine geri döndüm. Ben bir iş makinesi tamircisiyim. Tulumları giydim ve bir maden işçisi olarak da şu anda karşınızdayım. Sizlere şunu söyleyebilirim. Türkiye bir yol ayrımında. Bu yol ayrımında emekçi sınıflara çok önemli görev düşmekte. 12 yıllık AKP iktidar döneminde ala ala haklarımızı elimizden bitiremediler. Tam da bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi toplumun bütün kesimlerine yara olacak şekilde, yaralarına merhem olacak şekilde bir projeyle halkın huzuruna çıktı.
Programın akşamki bölümünde partililer Konacık Mahallesi'nde bulunan Halk Kahvesi'nde toplandılar. Burada vatandaşlara CHP'nin hazırladığı seçim programından söz ederek 7 Haziran'da yapılacak seçimlerde destek istediler.